Demedim mi bu hasret bitirir seni? Ay dolanır gider, yalnız kalırsın. Her gün yeni baştan dağılır, ufalırsın. Demedim mi yüreğim, sevme. İşte ne gözyaşı, ne yemin, ne söz. Geri dönen hangi güvercinin var? Senin hangi çiçeğini sakladı bahar? Demedim mi aklım, inanma. Bir gün naza çeker kendini demedim mi? Görmesen zindana döner bu şehir. Görsen umursamaz, aldırmaz kafir. Demedim mi gözlerim, bakma. Demedim mi bu ürperten sıcaklık, bu taze güzellik kaybolur bir gün. Sonra boşu boşuna aranır, dövünürsün. Demedim mi ellerim, dokunma. Demedim mi bir gün susar şarkılar? Sesine ses veren rüzgarlar olur. İstediğin kadar artık bekle dur. Demedim mi kulağım, duyma. Bir gün çıkıp gideceği belliydi. Ayan beyan belliydi. Anlayamadın. Başka bir rüyada şimdi o kadın. Demedim mi kollarım, sarma. Bütün çektiklerim senin yüzünden. Gölge bile geçirmezdin bir zaman üzerinden. Ah, şimdi paramparça oldun bin bir yerinden. Demedim mi gururum, kırılma.